Merhabalar değerli öğrencilerim. üçüncü sınıf yedinci ünite In My City ile Özgür öğretmeniniz karşınızda. In My City başlığımızı hemen atalım. In ya da büyük yazalım. In My City başlığımızı attık kıymetli öğrencilerim. In My City öncelikle başlık olarak ne demekti? Biz burada neyi görüyoruz? Ne demek in? İçin de demek. Benim şehir demek değil mi değerli öğrencilerim? Peki bunun anlamı ne olurdu o zaman? Çok pardon. Benim şehrimde, aslında benim şehrimde, şehrimin neresinde? İçinde değerli öğrencilerim. Çok güzel. Benim şehrimde ünitemiz altında şöyle yapalım dilerseniz. İlk kelimemiz şehirde kullandığımız değil mi? İnsanların içerisindeyken kullandığımız sorry, so sorry, so sorry about that. I'm sorry, I'm so sorry. Hadi bakalım bunlar ne anlama geliyordu, bunları bir beraber görelim. Sorry. Sorry ne demekti değerli öğrencilerim? Üzgün olduğumuzda duygusal ifade olarak kendimizi ifade etmek istediğimizde biz sorry kullanıyoruz. Ne anlama geliyordu? Üzgün. Üzgün demek değil mi değerli öğrencilerim? Üzgün, sorry. Peki so sorry demek, so sorry, çok üzgün demek değil mi değerli öğrencilerim? Evet, diğer kelimemize bakalım. Çok ne anlamı katıyordu bu arada? Buradaki çok neydi? Tabii ki so. Evet, değil mi? Burada da sorry yine so ile başlıyor ama sorry ya da so dediğimizde çok üzgün. Burada çok anlamı tabii ki so sorry. Evet, gelelim bakalım. Sorry about that. Sorry. Sorry about that. Sorry about that ne demekti değerli öğrencilerim? That neydi? That. Evet. Sorry about that. Sorry ne demekti? About ne demekti? That. Bunun hakkında Üzgün. Bunun hakkında üzgün olmak ifadesi değil mi? Bunun hakkında üzgünüm anlamı katıyor. Ama tabii ki birleşik olarak kullandığımızda bunun için üzgün tamam ama birleşik olarak yani cümlesel tercümesine baktığımızda bunun için özür dilerim anlamı var benim kıymetli öğrencilerim. Sorry about that. Bunun için özür dilerim. Ben de böyle yapmak istemezdim. Bunun için özür dilerim dediğimizde sorry about that. Bunun için, bunun hakkında, aslında about hakkında demek. Ama tabii ki için ya da hakkında bir şeye neden olmaksa iki anlamda da kullanılabilir değerli öğrencilerim. O zaman diğer bakalım cümlemizde ne var? I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Ne demekti I'm sorry? I'm dediğimde ben üzgün. Üzgünüm. Yani ikisi beraber ben üzgünüm demiyoruz. Ne diyoruz değerli öğrencilerim? Tek kelime üzgünüm diyoruz. Tek kelime I'm sorry dediğimizde ben üzgünüm demiyoruz. Üzgünüm dediğimizde aslında kim üzgün? Üzgünüm. Burada bir iyelik eki var değil mi Türkçedeki gibi? Orada da iyelik eki ne? I am. Buradaki I am. Üzgün üm anlamında değerli öğrencilerim. Evet, devam ediyoruz şu anda. Evet. I'm so sorry. I'm I'm so sorry. I'm so sorry. Şöyle ok çizmiş olalım. Ne demekti I'm so sorry değerli öğrencilerim? Evet, I'm ben, doğru mu? So çok anlamında, sorry. Üzgün. Yani ben çok üzgün. Ben ben çok, evet, üzgünüm.
Ben çok üzgünüm değerli öğrencilerim. I'm so sorry dediğimizde talking about location of things and people making simple inquiries dediğimizde evet, e, yani yerler hakkında düşündüğümüz, yani insanların nerede olduğunu düşünüyorsak mesela e, biraz da bunlar hakkında konuşalım bence. Birazcık ufacık değinelim. E, where are you now? Where are you now? Birini aslında nerede olduğunu sor, sormak istediğimizde where are you now deriz değil mi? Where are you now? Hadi bunu inceleyelim hemen. O zaman şöyle bir başlık atabilir miyim ben? Talking about, evet, talking about location. Location şu C harfi değerli öğrencilerim, yani C harfi lo değil. Bu C harfi location, location of things, things, evet, and people. Evet değerli öğrencilerim, bu başlığımız altında yani talking about location of things and people. Of things and people. Yani insanların, değil mi? Yerleri hakkında ne düşünüyorsak bunun hakkında şöyle birazcık konuşalım. Bir bakalım neredeymiş, nerede kim varmış. Biz bunun nerede sorusunu nasıl soruyorduk değerli öğrencilerim? Evet, where are you now? Where are you now? Where are you now sorusu ne demekti değerli öğrencilerim? Now, şu an, you, sen, are you, sen, where, nerede? Evet, neredesin şu an? Where are you now? Şu an neredesin ya da hemen tercümesini yapalım. Şu an neredesin demiş olurdum ben, değil mi değerli öğrencilerim? Peki where are you now diye karşımızdakine soruyoruz değil mi? Şu an neredesin? Kim nerede?
Şöyle sen, sen neredesin değil mi? Sen, ona soruyoruz. Yani karşımızdakine sen, o bizim neyimiz oluyor karşımızdaki sen dediğimiz kişi oluyor. O yüzden you koyuyoruz. Şimdi cevap verelim buna. Özgür öğretmeniniz hemen bir çizgi çekti. Dolayısıyla cevap verdiğini öğrencilerim hemen anladı. Where are you now sorusuna nerede olsun bakalım bu arkadaş? At the at the museum. At the museum. Müze, müze demekti değil mi değerli öğrencilerim bu? Müze demek. At the de anlamında değerli öğrencilerim. At the müze de. The museum. The neden var burada? Çünkü her özel kelimeden önce the gelir. Değerli öğrencilerim, müzenin özel bir kelime olduğunu gösterir bu the bize. At the museum dediğimizde de ben ne demiş oluyorum? Müzede değil mi? Değerli öğrencilerim. Harika. Aa, ya da ne olabilirdi? Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Kaybolduk. Ee, bilmediğimiz bir şehirdeyiz. Birilerine soracağız mesela. Where are you now diye bir soru sordular bize. Henüz kestiremediysek o zaman ne diyoruz? I I am sorry. I'm sorry. I'm sorry. Üzgünüm. Mesela but I don't, şöyle I don't, evet, I don't know. Evet. Sorry. I'm sorry. I don't know. I don't know. Evet değerli öğrencilerim, biz bunu işlerken, e, bu üniteyi işlerken tabii nerede olduğumuzda, location dediğimizde nerede olduğumuzu da soruyorduk değil mi? Where are you now sorusu, at the museum neredesin? At the museum müzedeyim. Ya da where are you now? Neredesin? I'm sorry but I don't know. Neredesin? Üzgünüm fakat bilmiyorum. I don't know. I don't know. Ne demek değerli öğrencilerim? Bilmiyorum.
But neydi? But. Fakat değil mi? Fakat bilmiyorum. I'm sorry. Üzgünüm. Üzgünüm fakat bilmiyorum. I'm sorry but I don't know. Evet değerli öğrencilerim. Bir sorumuz daha gelsin bakalım hemen şuraya. Mesela diyelim ki where where um, where is where is where is Burak? Where is Burak? Burak nerede? Burak diye bir arkadaşımız olsun. Where is Burak dediğimde Burak nerede? Değil mi? Hadi bakalım bir cevap verelim dilerseniz buna. Burak bir erkek değil mi değerli öğrencim? O zaman erkekler için ne, neyle başlıyoruz? Burak is demeyelim de biz buna daha güzeli şöyle olur, öyle değil mi? He is he is in he is in İzmir mesela. He is in İzmir. O neredeymiş? İzmir'deymiş. He is in İzmir. Evet. Veya şöyle bir sorumuz olsaydı ne diyecektik? Şöyle cevaba. Where is cat? Kedi nerede? Evet. Hop. In the in the park. Mesela parkta. Where is Burak? Burak nerede? He is in İzmir dediğimde ben o İzmir'de. Evet. Where is cat dediğimde kedi nerede? Evet. Kedi neredeymiş değerli öğrencilerim? Park neydi? Bildiğimiz parktı değil mi? In the park. Aslında böyle the cat ya da cat is in the park da diyebilirdik. Kedi parkta da demiş olurduk ya da in the park dediğimizde ee, bu bu şekilde bu şekilde nerede kurduğumuz cümle kurduğumuz Cümle ne anlamı geliyordu değerli öğrencilerim? In the park. Aslında burada bakın ben bunu bilerek şuraya yıldızlı yazıyorum size. Bu yıldızı buraya gerçekten çok e, önemsediğim için koydum. In the park dediğimde aslında demiş oluyorum ki parkta. Parkta. Fakat in var burada öğretmenim. In içinde demekti. Siz parkta dediniz. Parkta ama nerede? Parkın içinde. Biz parkın içinde derken oraya ne koyuyoruz? Parkın içinde olan bir şeyi anlatacaksak. Yani parkın içinde olanı anlatacaksak, değil mi? Anlatıyor. Evet, diyorsak. Parkın içerisinde olanı anlatıyorsak değerli öğrencilerim, o zaman içinde ise in koyuyoruz. Nasıl ki on üzerinde, under altında, mesela behind arkasında, in front of önünde gibi cümlelerde bunları da kullanacağız tabii ki. Ama burada da in parkın içinde anlamı katıyor değerli öğrencilerim. Bir bakalım hemen nasıl kelimelerimiz vardı başka. Mesela şehirde neler var değerli öğrencilerim? Hemen şöyle şehirde karşımıza çıkan kelimeler olarak bir bakalım neler var. Bank. Bank ne demekti? Banka demekti değerli öğrencilerim. Peki. Evet, hospital. Hospital ne demekti? Hastane. Peki library. Evet, ne demekti? Kütüphane. Evet, market ne demekti? Market ne demekti? Market. Mesela ne var mesela? Museum değil mi? Museum. Museum. Burada da vardı bakın museum. Tam olarak şurada değerli öğrencilerim. Museum ne demekti? Müze. Değil mi? Başka ne olabilir şehirde mesela? School. Okul. Evet. Ne olabilir başka? Zoo. Yani Hayvanat bahçesi. Evet. Şehirde başka ne olabilir? Son örneğimizi veriyoruz değerli öğrencilerim. Shopping center ne demekti? Alışveriş merkezi. Merkezi. Çok güzel. Evet. Ee, üçüncü sınıf yedinci ünite In My City ile Özgür öğretmeniniz karşınızdaydı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlayamadığınız bir yer olursa değerli öğrencilerim lütfen yorumlara yazın. E, muhakkak ki beğenmeyi ve tabii ki e, öğretmeninizi e, kanalınızı, kanalımı izlediğinizde e, Özgür öğretmeninizi e, desteklemeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Herkes e, bu güzel eğitim şölenine katılsın. Sizleri çok seviyor, çok da değer veriyorum. İyi akşamlar diliyorum. İngilizce ile kalın.